Buyurun Sayın Hocam.
Amin. Ya Rabbi kabul eyle.
Çok güzel günler göreceğiz inşallah. Özellikle gıda grubunda ben temel felsefem, prensibim, bunu seçilirken de söyledim. Bizim bildiğimiz bir yer vardı, tarım ve gıda. Bugün çok klasik bir ezber haline geldi ama bütün dünyada şu pandemi ve arkasından da bu Rusya-Ukrayna savaşı şunu gösterdi. Gıda bu dünyada insanoğlu için olmazsa olmaz bir sektör. Mesele hatta yani onun için biz gıda bölümünde gelecekte çok iyi şeyler yapacağız. Eğer işimize odaklanırsak bu kurum, bu kurumlar hakikaten dev kurumlar. Değil ülkede, dünyada da örnek teşkil edecek modernlikte, sağlıkta, düzende, bütün mesele sağlıklı çalıştırabilmekte. Sizden hasreten rica ediyorum. Hakikaten iyi çalışın, iyi gözetin, dikkatli ve samimi davranırsak gelecekte iyi şeyler olacağına inanıyorum.